Bir fakirin zengin yemeği yapma ihtimali yok. Mesela örnek veriyorum, portakallı ördek klasik bir zengin yemeği. Bir fakirin portakallı ördek yapma ihtimali sıfır. Şimdi ilk başta neden diye sorulduğu zaman şu anlaşılabilir. Parası yok, ördek alacak parası yok, bilmem ne falan. Hayır arkadaşlar, bunun alakası yok. İddia ediyorum, fakire imkan verilse de portakallı ördek yapamaz. Fakire portakal ver, ördek ver, portakal ördek yap de yapamaz. Ne yapar biliyor musunuz fakire portakal ve ördek versen? İlk önce ördeği kızartıp yer, üstüne portakalı yer. Ördeği portakalları riske etmez fakir. Çünkü der ki, aynen, dur dur. Sağ ol. O der ki bozulur bozulur o şimdi bir şey olur diyor. Bozulur, ördeğin tadı kaçar madı kaçar falan der. Onu ona hayatta koymaz. Ördeği de şöyle yer. İlk önce haşlar, suyuna pilav yapar, çorba yapar. Sonra ördeği kızartır, hepsini yer, kemiklerini öğütür, çocuğa yedirir. Hani o ördeği doğduğuna pişman eder fakir. Ördek der ki Allah'ım niye beni ördek yaptın yani? Hadi beni ördek yaptın, niye bu fakirin eline verdin yani? Ördeğin anasını ağlatır. O zenginin yapabileceği bir fantazidir.